Nuh aleyhisselam kavmine dedi ki, bakın bana yüz vermeyebilirsiniz. Benim çağrımı akledip doğru bulduğunuz halde göz ardı edebilirsiniz. Ama kendinize bir iyilik yapın. Ben sizin için korkuyorum. İnni ehâfu aleykum. Yahu ben sizin için korkuyorum. Öyle bir kötü akıbet sizi bekliyor ki size acıyorum. Siz de birazcık durun da kendinize acıyın. Kendi geleceğinizi karartıyorsunuz. Hadi beni sevmiyorsunuz, bana gıcık kapıyorsunuz, benden hoşlanmıyorsunuz. Yahu söylediklerimin doğruluğunu anladığınızda söylediklerimin doğruluğuna en azından sahip çıkın. Beni hiç de haz etmeyebilirsiniz. Ama doğrulara sırf beni sevmediğiniz, beni haz etmediğiniz için sırtınızı dönerseniz, doğrulara duygularınızla kimi duygularınızı sınırlıyor diye, kimi duygularınızla uygun düşmüyor diye sırt dönerseniz kendinize çok kötü bir, bağışlayın ifademi, kazık atıyorsunuz. Kendinize çok kendi aleyhinizde kararlar alıyorsunuz. Bir başka peygamber dedi ki, yanılmıyorsam Hazreti Salih olabilir. La yecrimennekum şikâkî en yusibakum mislu ma asaba kavme Nuhin ev kavme Hudin ev kavme Salih. Salih peygamber değilmiş çünkü verdiği örnekte Hazreti Salih geçiyor. Muhtemelen Hud olabilir. Bana duyduğum Şuayb, Hazreti Şuayb diyor ki bana olan şeyiniz, öfkeniz, benimle olan çatışmışlığınız şikaki, yani benden gıcık kaptınız, benden hoşlanmıyorsunuz ama bana olan bu karşıtlığınız sizi alıp böyle götürmesin yanlışta. La yecrimennekum şikaki. Sonuçta başınıza gelecek olan en yusibakum mislu ma asaba kavme Hudin, kavme Lutin ev kavme Hudin ev kavme Salih. Hud kavmine, Salih'in kavminin başına gelenler neyse aynı istikamette inadına zıt ilerliyorsunuz. Sırf bana duyduğunuz bu karşıtlıktan ötürü ne olur böyle bir istikamette gitmeyin. Siz kendinize acıyın. Ben sizi kendinizden ötürü esirgiyorum diyor. Hz. Nuh da aynı şeyi söylüyor. İnni ahâfu aleykum. Ben sizin için endişeleniyorum. Sizin için.